Bugünkü basın toplantımızın özet cümlesi şu. Büyük laflar ediyorlar, riyakarca ağlıyorlar, süslü benzetmelerle çocukların yaşadıklarına kader elbisesi giydiriyorlar ama bu ülkenin çocuklarını korumuyorlar. İhmale, istismara uğrayan, kamuoyunda gündem olan, yaşam hakkı elinden alınan o kadar çok çocuk hikayesi var ki bu ülkede. Bakın, son iki buçuk yılda Narin gibi en az yüz otuz üç çocuğun benzer biçimlerde yaşamını kaybettiğini biliyor muydunuz? yüz otuz üç çocuk bu en az. iki bin on sekizde Ağrı'da kaybolan dört yaşındaki Leyla, iki bin on dokuzda Samsun'da kaybolan bir buçuk yaşındaki Ecrin, iki bin yirmi birde Mersin'de kaybolan üç yaşındaki Müslüme ve daha nice çocuk. Ülke her seferinde bu çocuklarla yattı kalktı, bu çocuklarla e, ağladı, bu çocuklar için üzüldü. Bu ülkedeki her vicdanlı insan bu haberlere odaklanıp çocukların bir an önce bulunması için dualar etti, çaba gösterdi. Ama her seferinde o kahredici gerçekle karşı karşıya kaldık. Çocuklar kaçırılmıştı, istismara uğramıştı, öldürülmüştü. Peki faillere ne oldu? Her bir çocuğun ölümünden sonra bir daha başka bir çocuğun başına aynı şeylerin gelmemesi için ne yapıldı? Koca bir hiç. Tam da koca bir hiç cevabı vermek zorunda kaldığımız için bu isimlere her gün yeni bir çocuk ismi daha ekleniyor. Ülkede gündem mi yok? Ne kadar vicdan kanatsa da tıpkı Leyla gibi, Ecrin gibi, Müslüme gibi ve ne yazık ki Narin de bir süre sonra hafızalardan silinecek. Sorumlular, sorumlular, sorumluluklarını unutturmak için ellerinden ne geliyorsa yapacaklar, başladılar bile. Eğer diyorsak ki yok, hayır unutmayacağız. Eğer diyorsak ki yok, hayır hesap soracağız. Konuşmamız gereken konuları, sormamız gereken soruları doğru bir zeminde tartışmamız, konuşmamız, sormamız gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, çocukların başına bu gelenler, iktidar sözcülerinin bu hazırda tuttuğu o cümle gibi, o malum cümle gibi, siyaseti çocuk işlerine karıştırmamak lazım, çocuklar siyaset üstü bir mesele diye ele alınabilecek bir konu değil. Bilakis çocuklar, çocukların başına gelenler, çocuklar için yapılmayanlar siyasetin tam da göbeğinde yer alıyor. Zaten A K P Milletvekili Galip Ensarioğlu'nun itiraf niteliğindeki cümlelerinde de biz bunu açık bir biçimde gördük. Bizlerin bazen bildiği, bazen de bilip söylemememiz gereken şeyler var. Çünkü aile bizim Dostlarımızdır diyen aymazlığı hep birlikte gördük Narin olayında. İşin içine para, işin içine yandaşlık, kirli iktidar ilişkileri, devlet sorumluluğu, siyasi yakınlık girince bilinenler gizleniyor, diller lal oluyor, kol kırılır, yen içinde kalır lafı Ensarioğulları gillerin elinde, çocuklar kırılır, çuval içinde dere kenarına atılır cümlesi haline geliyor maalesef. Şimdi Cumhurbaşkanı, Adalet Bakanı kalktı dedi ki buna sebep olanlar hesap verecek. Sonuna kadar sorumlulardan hesap soracağız. Galip Ensarioğlu da hesap verecek mi diye buradan soruyoruz Sayın Bakan'a. Koruduğu kişiler açığa çıkarılacak mı diye buradan soruyoruz Sayın Bakan'a. Ekonomik ve siyasal nüfuzuna yaslanıp en adi suçları işleyenlerin yanında onlara perde olanlar da, kolluk güçleri de, onlara göz yumanlar da cezalandırılacak mı? Aynı köyde, bakın aynı köyde Narin'in ailesinde yakın geçmişte yaşandığı iddia edilen çocuk ölümleri var, sakatlanmaları var. Böyle iddialar var. Narin'in Kurban Bayramı'nda bir kuzeninin yaşamını sonlandırdığı, ablasının yedi yaşında öldürüldüğü, öldüğü ama otopsisinin bile yapılmadığı iddiaları var. Bu iddialar doğruysa ve bu ailedeki kız çocuklarının sistematik bir şekilde tehlike altında olduğu bu kadar açıkken Aile Bakanlığı hesap verecek mi? Yoksa acaba adınızdaki adaleti yine Müge Anlı'ya taşere etmeye devam mı edeceksiniz? Sorumlular doğru düzgün işini yapmayınca cinayetin ve köydeki ilişkilerin detaylarının da magazinleştirildiğini görüyoruz. Toplumun çok büyük bir kesimi, na, kesimi Narin olayında olduğu gibi ve daha önce pek çok çocuklarla ilgili suçlarda olduğu gibi maalesef bir magazin çemberinin içine atılmış durumda ve bir suç romanında sanki bütün detayları o romanın içinde öğrenmek duygusuyla hareket etmeye zorlanıyor halk. Ve şu soruyu sormak zorundayız. Adalet Bakanlığı'na da, bu ülkenin iktidarına da, neden bu ülkede her çocuk istismarının ölümünün ardından, her kadın katliamının ardından, her böyle vahşet olayının ardından bu halk, bu insanların, bu çocukların, bu kadınların başına gelenleri çözmek için Dedektif rolüne soyunmak zorunda bırakılıyor? Neden magazin programlarının, neden şok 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 laflarının arka planında işin aslının konuşulmasına izin vermiyorsunuz? Neden halkı adeta adli tıp uzmanlığı yapmaya zorlayan bir bilinmezliğin, bir yasakçılığın, bir suskunluğun içine hapsediyorsunuz? Şimdi sevgili arkadaşlar, bakın Narin olayı bize bir kere daha gösterdi. İşte bu sabah daha iki yaşındaki bir çocuğun üvey babası tarafından istismar edilip e, öldüğüne ilişkin haberler arka, hemen arkasından geldi. Tam da bu süreçte Narin'in olayı henüz insanların vicdanlarında kanıyorken, ülkenin dört bir tarafında başka pek çok çocuklara karşı işlenmiş suçların da dökümü gelmeye, hikayesi ortaya çıkmaya devam edecek. Çünkü tam da bugünlerde aslında toplumsal olarak öfkenin yükseldiği, dikkatlerin toplandığı bir dönemden geçiyoruz. Ama sosyal medyada her gün gündeme düşen bir başka şiddet vakasını, bir davayı takip etmekten, adaletsizliğe karşı ses çıkararak üstü örtülmesin diye adalet peşinde koşmaktan, gündemde tutmak zorunda kalmaktan, adaleti de adeta böyle iğneyle kuyu kazarak, tırnaklarımızla söküp almak zorunda kalmaktan bu halkın artık iflahı kesilmiş durumda. Bizim toplum olarak da aynı zamanda sorumluların, sorumlulukların açığa çıkartılabilmesi için yapmamız gereken şeyler var. Anlık tepkilerle değil, etkili çözümlerle çocukları birer hashtag olmaktan çıkartmak zorundayız. Narin'i ve diğer çocukları hayattan koparan gerçekleri, yaş esasları daha derin konuşmak zorundayız sevgili arkadaşlar. Bu şiddetin adını koymadan faile, faili koruyan sisteme işaret etmeden şiddeti, bu şiddetin adım adım nasıl geldiğini açığa çıkarmadan bir mücadelenin de mümkün olmadığını buradan tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu ülkede elbette çocukları dert edinen, bu ülkede mesleki sorumluluğunu en iyi şekilde yerine getirmek için didinen sosyal hizmet emekçileri, sağlık emekçileri, eğitim emekçileri var. Bazen iş yükü altında eziliyorlar, bazen sistemin liyakatsiz yöneticileriyle karşı karşıya kalıyorlar. Bazen de sistemin duvarlarını geçemiyorlar, o duvarların altında kalıyorlar. Çoğu zaman çocukları koruyabilmek için bedel de ödemek zorunda kalıyor emekçiler. Ama olmayan ne? Bu ülkede olmayan ne? Adını doğru koyalım. Bu ülkede çocukları her koşulda ve etkin bir şekilde koruyabilecek bir sistem yok. Aile Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ne kadar reklam yaparsa yapsın, bu ülkede bir çocuk koruma sistemi maalesef yok. Bakın bu ülkede hayvanları, çocukları koruyoruz Diyebilmek için bunun arkasına sığınarak katletmek üzere gece gündüz uğraşarak yasa yapanlar, düzenek kuranlar, katliam düzeneği kuranlar, yıllardır onlarca çocuk narin gibi kaybedilmesine, katledilmesine rağmen bu çocuk koruma sistemini kurmamak için özel bir çaba sarf ediyor adeta. Çünkü şiddetten besleniyorlar. Çünkü bu şiddet dolu ailelere sırtlarını yaslayarak kendi bekalarını korumak istiyorlar. Büyüklere Türkiye yüzyılı masalı anlatıp ayakta uyutanların çocuklara artık iyi bir masal anlatma, tek bir güzel masal anlatma olanağının olmadığını buradan bir kere daha söylemek istiyoruz. Her olayda sonuna kadar takipçisiyiz diyenler ama bu olayların sonunu getirmeyenler, hatta daha da artmasına neden olanlar, yani bu iktidar özellikle de Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı'na buradan hatırlatmak istiyorum ben. İktidarı yaptıkları ve yapmadıklarıyla çocukları korumamak için gösterdiği özel çabayla teşhir etmeye devam edeceğiz. Ne kadar süslü laflar ederseniz edin, yapmadıklarınızı size her fırsatta hatırlatacağız. Bakın bu ülkede, bu ülkede çocuklarla ilgili bütün sorumluluk, bütün inisiyatif keyfi bir biçimde ailelere bırakılmış durumda. Bir çocuk koruma sistemi yok devletin. Çocukların devlet kurumları tarafından etkin şekilde izlenmesine dair apaçık boşluklar var. Sistemdeki her zaafta çocuklara zarar vermek isteyenlere büyük cesaret veriyor ve her boşlukta gerici güçlere, tarikatlere, cemaatlere, çocukları bir mal gibi görenlere, her türlü eziyeti reva görenlere de açılıyor. Boşluklar bunlar tarafından dolduruluyor ve bu ülkede hakim kılınmaya çalışılan, aileyi kutsayarak inşa edilmeye çalışılan o muhafazakar toplumsal yapı her türlü suçun, aile içinde işlenen her türlü suçun açığa çıkarılmasının da önüne geçiyor. Kadınlar bu ülkede, aileler içinde her türlü şiddete her an açık, haklarından mahrum bırakılmış bir hayata mecbur ediliyorlar ve buna ses çıkardıklarında da kafalarına yumruk yiyorlar sevgili arkadaşlar. Biz her alanda çocukların haklarının korunması, gerçek bir lafta değil, gerçekten bir çocuk koruma sisteminin kurulması için, bunun inşa edilmesi için, çocukların geleceklerini karartan politikaların değiştirilmesi için sorumluluk alacağız, soru soracağız, mücadele etmeye devam edeceğiz. Ama çocukları hayatta tutmak için, korumak için, Bu düzenin bütün rehineleri arasında en kötü durumda olan çocukları bunların insafına bırakmamak için de bu kürsüden açık bir çağrımız var. Çocukların hakları ve yaşamları için sorumluluğu bulunan, başta sağlık, eğitim, sosyal hizmet alanlarında çalışanlar, buralarda örgütlü sendikalar, bu alanlarda çalışan meslek örgütleri, çocuk hak örgütleri, tüm çocuklar için endişeli olanlar ve Narin için sokağa çıkan herkes, Narin için üzülen herkese bu çağrı. Herkesin birleşik bir mücadelesine acil bir ihtiyaç var. Birleşik, güçlü, somut talepleri olan ve taleplerinin takipçisi olan bir mücadele çocuklarımızı koruyabilmek için, böyle bir çocuk koruma sisteminin oluşturulması için tek yol ve bu sorumluluğu hep birlikte yerine getirmek zorundayız sevgili arkadaşlar. Evet, okullar açıldı ve bankalar televizyon reklamlarıyla velilere şöyle sesleniyorlar. Çanta, kitap, defter, eğitim masraflarından korkmayın, kırk beş bin liraya kadar faizsiz kredi. Bakın bütün televizyonlar, radyolar bu reklamlarla dolu. Şimdi yazılı kurallara göre Türkiye'de eğitim ücretsiz, kamusal bir hak. Peki bankalar çaresiz velileri neden böyle bir borca çağırıyorlar? Çünkü arkadaşlar okula kayıt yaptırmak isteyen veliden kayıt ücreti isteniyor. Okul müdürleri ya ödersin ya da kayıt yaptırmam diyor. En yüksek enflasyon yüzde yüz yirmi dört nokta altı ile eğitim giderlerinde bugün memlekette. Bir öğrencinin giyim ve kırtasiye masrafı bugün minimum altı yedi bin lirayı bulmuş durumda. Bakın bugün ülkede veliler ikinci el pazarlarından çanta arıyorlar, ayakkabı arıyorlar, pantolon arıyorlar çocuklarına. Ve okul servislerinin de asgari ücrete yaklaştığını buradan bir kere daha söylemek istiyorum. Çocuklara bugün aslında yürümek dışında, karda, kışta, soğukta, yazda yürümek dışında bir seçenek bırakılmadı. Bu ülkede çalışanların yarısından fazlası asgari ücret ya da asgari ücretin biraz üstünde ücret alıyor biliyorsunuz. Eğitim masrafları da yoksulların, velilerin sırtına binince kredi artıyor, borç artıyor, faiz yüklü, bütün bu banka reklamları da elbette bunlarla beraber artıyor. Bunu bulamayan, alamayanlar ise çocuklarını okuldan alıyor sevgili arkadaşlar. Bakın bugün ülkede kız çocukları dünden daha fazla zorla evlendirme ve erkek çocukları da dünden daha fazla çocuk işçi olmakla karşı karşıya. Ve geçen hafta Cizre'de yaşayan on beş yaşındaki çocuğun cümlelerini biz bugün ülkenin dört bir tarafında duyuyoruz, artarak da duymaya devam edeceğiz. Ne diyor biliyor musunuz on beş yaşındaki çocuk? İş arıyorum, okula gitmiyorum, ne iş varsa lokanta, servis gibi şeyler beni arayın.
Bu ülkenin her yerinde yüzlerce çocuk her yıl okulu bırakıyor, işçi oluyor. Bakın şimdi gidin Antep'e, Antep sokaklarında sabah saatlerinde okula gitmek üzere yola çıkan çocukları değil, saya atölyelerine, tarlalara, bahçelere giden çocukları daha fazla görür durumdasınız. Eğitimin içinde kalmaya gayret edenin de aynı zamanda devlet eliyle işçi yapıldığı bir gerçeğin tam ortasındayız. Adına mesleki eğitim diyorlar. Bu MESEM programıyla büyük sermaye gruplarının derdine şimdi yaşını ona kadar düşürdükleri çocukların emeğini, bedenini derman eder hale geldiler. Biz önümüzdeki günlerde MESEM programıyla çocukların nasıl sömürüldüğünü, patronlara nasıl kaynak aktarıldığını gösteren bir rapor açıklayacağız. Ve yüz binlerce çocuğun neden ders sırasında eğitim görmek yerine günde on on iki saat çalıştığını, çalışmak zorunda bırakıldığını bu raporla beraber ortaya koyacağız sevgili arkadaşlar. Ülkenin en önemli gündem maddelerinden bir tanesi. Tüm devlet okullarında bir öğün ücretsiz sağlıklı yemek ve suyun sağlanması. Bu ülkede çocuklar aç, bu ülkede çocuklar yoksul, bu ülkede çocuklar muhtaç. Biliyorsunuz biz okullarda her çocuğa günde bir öğün ücretsiz yemek verilsin diye uzunca bir süredir Ekmek ve Gül olarak, Emek Partisi olarak ve çeşitli kadın örgütleriyle bir kampanya yürütüyoruz. Daha geçtiğimiz sene ülkenin dört bir tarafında toplanan yüz binlerce imzayı bizzat Milli Eğitim Bakanlığı'na bütçe görüşmeleri sırasında koca bir dosyayla teslim ettik. Kampanyamız kapsamında da bu kampanyayı birlikte yürüttüğümüz kadın örgütleriyle birlikte biz çocuklara okullarda yemek verilsin diye Milli Eğitim Bakanlığı'na davalar açtık sevgili arkadaşlar. O davaların birinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın avukatı dedi ki savunmasında, çocuklar okulda verilen yemeklerden zehirleniyor, biz o yüzden yemek vermiyoruz. Durumu iyi olan aileler çocukların Milli Eğitim'in verdiği yemeklerle beslenmesini istemiyorlar diye bir açıklama yaptı. Şimdi biz de Yusuf Tekin'e bu açıklamanın ardından bir soru önergesiyle sorduk. Dedik ki okullarda zehirlenen çocuklar var mı gerçekten? Çünkü siz kalktınız böyle bir açıklama yaptınız. Bakın bakan ne cevap verdi bu önergede? Bakan bu önergede Önergeye verdiği cevapta kalktı dedi ki okullarda hiçbir zehirlenme vakası görülmemiştir. Bize ulaşan böyle bir bilgi yok dedi. Şimdi bakanlık ya çocuklara bir öğün ücretsiz yemek vermek verilmesi için açtığımız davada yalan söyledi ya da bu soru önergesinde yalan söylüyor. Aslında çok iyi biliyoruz zaten bu iktidar, bu bakan halka sürekli yalan söylüyor. Batırdıkları ekonomiyi kamuda tasarruf yalanıyla sözüm ona toparlıyorlar. Ama Erdoğan ve Şimşek'in orta vadeli program tezgahıyla tasarrufu yine halktan, yine çocuklardan yapıyorlar. Tasarruf gerekçesiyle bakın taşımalı eğitimi sınırlandırdılar. Köylerde yaşayan çocukları okul kapısının dışına itmiş durumdalar. Bugün Narin'i konuşuyoruz, Narin'in köyünü konuşuyoruz ya. Konuşulamayan başka pek çok okulda artık kız çocuklarının taşımalı eğitimin sınırlandırılması nedeniyle daha çok eğitimden mahrum ve daha çok işte o kirli siyasi ilişkilere ve aile ilişkilerine mahkum kaldığı gerçeğini gizleyemezsiniz. Zaten perişan koşullarda güvencesiz işçi çalıştırdıkları toplum yararına çalışma programını kaldırdılar okullarda sevgili arkadaşlar. Yine tasarruf gerekçesiyle. Yerine açlık sınırının altında ücretlerle işçi çalıştıracakları iş gücü uyum programı sistemi getirdiler ve okulların temizliğini öğrencilere ve velilere yıkmış durumdalar. Türlü baskılara, türlü eziyetlere maruz bıraktıkları öğretmenlerin odasındaki çaya bile göz diktiler. Sözde deprem bölgesinden tasarruf yapmayacaklardı. Dün Milli Eğitim Bakanlığı özellikle bu konularda açıklama üstüne açıklama yaptı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamalarını yalanlayan gerçekleri paylaşacağım şimdi sizlerle. Bakın Antep'te, Islahiye ve Nurdağı'nda öğretmenleri kaldıkları konteynerlardan çıkardılar sevgili arkadaşlar. Çocukların ve öğretmenlerin okullara taşındığı servisleri kaldırmış durumdalar ve hala daha Islahiye ve Nurdağı'nda yıkılan okulların yeri doldurulmadı ama buna rağmen deprem bölgesinde her şey çok güzel yalanı atmaya devam ediyorlar. Hatay valisi kalkıp dedi ki yüz yeni okul inşa ettik. Öğretmenler soruyor Hatay'da, buradan onların sorularını paylaşıyoruz. Nerede bu okullar? Biz niye görmüyoruz? dört yüz yirmi iki okulun güçlendirilmesi ve onarımı tamamlandı deniyor. Neden peki çocuklar deprem bölgesinde hala konteynerlarda ders görüyorlar? Bunun cevabını istiyoruz. Bizim bildiğimiz somut bir gerçek var. Paylaşıyorum sizinle. Hatay'da, sadece Hatay'da bakın yetmiş okul ülkenin dev holdingleri tarafından vergi muafiyeti karşılığında, vergi muafiyeti karşılığında yaptırılmaya başlandı. Devletin onarıma sokması gereken okulların çoğunun ihalesi bile henüz açılmış durumda değil. altı Şubat'ta sorduğumuz soruyu bugün buradan yine soruyoruz. Devlet nerede? Deprem bölgesinde, eğitimde devlet nerede? Deprem bölgesinde bir buçuk yıl sonra bile yıkık dökük şehrin toz bulutu içinde elektrik, kanalizasyon ve temiz içme suyu olmayan okullarda eğitim veriliyor. Gözlerimizle görmüş, kanıtlamış durumdayız. Daha dün okulların açıldığı ilk gün sevgili arkadaşlar, Antakya'da sözde güçlendirilmesi yapılmış bir okulda elektrik panosunda yangın çıktı ve çocuklar apar topar evlerine gönderildi. Daha başka bir şey söylemeye gerek var mı? Gerçekten bilmiyoruz. Bu devletin çocukların ihtiyaçlarının giderilmesi, eğitim alması, karnının doyması gibi bir derdi yok. Biz bunu maarif modeli dedikleri gerici müfredat modelinden biliyoruz. ÇEDES adı verdikleri dini cemaat protokollerinden biliyoruz. Küçücük çocukları sömürüp ölüme gönderdikleri mesemlerden biliyoruz. Biz bunu Kürt halkı talep etmesine rağmen seçmeli Kürtçe dersi açmayan, Kürtçe öğretmeni atamayan, ana dilde eğitim talebini dolayısıyla bir halkı onun dilini görmezden gelen devlet pratiğinden gayet iyi biliyoruz. Eğitim sistemini parası olanın okuduğu, olmayanı da ya imam ya da işçi yapmaya uğraştıkları bir tornaya çevirmiş durumdalar. Bu ülkenin her gün artan bir yoksul çocuklar gerçeği var. Çocuklar aç, ağır kansızlık ve kas sorunu yaşıyor yoksul çocuklar. Eğitime ulaşamıyorlar, çocuk işçiliği artıyor. Fiziksel ve zihinsel gelişimlerinin Avrupalı yaşıtlarından kat kat geri olduğu bilimsel verilerle ortaya konmuş durumda. Üstelik bu tabloda öyle ortaya koydukları için gibi sosyal yardıma mahkum bir takım küçük marjinal kesimlerin meselesi değil artık. Geniş halk kesimlerinin, en geniş kesimlerin büyük derdi olmuş durumda. İşte tam da buna karşı direnen işçiler var sevgili arkadaşlar. Akcanlar Tekstil'de, Fernas Madencilik'te, Polonez'de, Asplastik'te, M K B Rondo'da, Yolbulan'da, Tolsa'da, Befesa'da, Menemen Belediyesi'nde, Sarar'da, Lezita'da işçiler çocuklarının geleceği için direniyorlar. Ama bu ülkede çocuklarının geleceği için direnirken çocuklarının geleceğiyle tehdit ediliyor insanlar. Daha dün Çatalca Polonez Fabrikası önündeki grev alanında polis işçileri sizi gözaltına alırsam çocuklarınız zeki ise bile iş bulamaz diye açık açık tehdit etti. İşte bu düzen sevgili arkadaşlar, bu tehdit ve şiddetten, çaresizlik dayatmasından, beşikten mezara dek rehin alışımızdan besleniyor açık bir biçimde. Bugün açlıkla, istismarda, şiddette, eğitimsizlikte birer rakam haline getiriyorlar yoksul çocukları. Ve bu çocukların yarın başka bir yoksulluk, başka bir işsizlik, yardıma muhtaçlık, iş cinayeti verisinin rakamı olmasının da önünü tam da böyle açıyorlar. Tam da şu anda bize düşen çocukların yaşamını daha iyileştirmek için, içinde bulundukları yaşam koşullarını düzeltmek için direnenlerin direnişlerine sahip çıkmak, işçi ailelerinin mücadelesi çocuklarının da aynı zamanda bu ülkenin tüm çocuklarının da gelecek mücadelesidir. Çocukların geleceği için nerede bir direniş varsa biz oraya güç vermeye ve çocukların geleceği garanti altına alınsın diye hep birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Buradan tekrar hatırlatmak istiyoruz. Narin unutulmasın istiyorsanız, bugün bir tek çocuk bile gece yatağa aç gitmesin, okula aç gitmesin istiyorsanız, ihmal ve istismar yüzünden bir tek çocuk bile ölmesin istiyorsanız, öncelikli olarak gerçek bir çocuk koruma sisteminin kurulması için somut taleplerle ortak bir mücadele zemini kurmamız lazım. İkincisi ise artık çocuklarının ekmeği ve geleceği için direnenlerin sesini, soluğunu daha da büyütmek üzere her yerde direnenlerin yanında, onların yanı başında çocuklarının ellerinden tutarak yan yana durmamız lazım. Biz Emek Partisi olarak bunun çabasını göstereceğiz. Bu ülkede bütün emek demokrasi güçlerinin, çocuk hak örgütlerinin, sendikaların, bugün sokaklara çıkan herkesin birlikte mücadelesi için bu tartışmanın en doğru zeminde yürüyebileceği olanakları elimizden geldiği kadar kurmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Hepinize basın toplantımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.